Malkara'da kavşakta ciple çarpışan otomobil ters döndü. Kazada araçlarda bulunan 3 kişi yaralandı. Kaza Tekirdağ Malkara yolunun Hereke Mahallesi kavşağında meydana geldi. Kaan Üzüm'ün kullandığı otomobille Tekirdağ yönüne giden Aykut Uysal yönetimindeki cip çarpıştı. Kazada ters dönen otomobilin sürücüsü Kaan Üzüm ve yanındaki arkadaşı Ramazan Şentürk, cipte bulunan Halil Meriç yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar sağlık görevlilerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Malkara Devlet Hastanesi'ne götürülerek tedavi altına alındı. Yaralılardan otomobil sürücüsü Kaan Üzüm buradan Tekirdağ Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
Vardı. Öndeki bir bayan bir tane vardı. Böyle ya da önümüzde normalde Malkara istikametinden gelirken şu ara yoldan önümüze çıkıp böyle çarptık. Yani olay böyle oldu.
Bu yan yoldan mı çıktı bu diğer araç?
Evet, şu yan yoldan çıkınca direkt araba arabaya vurunca da böyle oldu.
Çarpıştınız yani. Evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Şimdi buradan bu arkadaşlar böyle çıkıyor.
Şu araba, gördüğümüz araba mı?
Şu beyaz araba. Öbür arkadaş da şu jipli olan arkadaş. O da buradan geliyor. Kafa kafaya buradan. Direkt buna vuruyor. Takla attı zaten, ters döndü.
Bu gördüğümüz beyaz araba, takla atan araba şu gördüğümüz yoldan mı geliyor?
Beyaz. Tabii buradan karşıdan geliyor.
Çıkıyor. Çıkıyor. Ve kafa kafaya çarpışıyorlar.
Kafa kafaya işte yandan vuruyor bunu zaten karşıdan gelen.
Yandan. Evet.
Yandan vuruyor. Buradaki bariyere vuruyor işte. Tabelaya, tabeladan sonra takla atıyor, buraya yan dönüyor.
Geçmiş olsun.
Yazık yani.
Kaç yaralı var gördünüz?
Vallahi iki kişiymişler onlar orada da. İkisi de aldılar ambulansla gittiler.
Ambulansla gönderdik.
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Aldılar mı onu?
Yılmaz ne var onda?
Dalga mı geçiyorlar?